Samsun Canlı Haber T V ekranlarından herkese mutlu akşamlar. Akşam bülteniyle karşınızdayız. Günün önemli gelişmeleri, önemli yaşanan siyasi olaylarıyla birlikte bu ekranlarda karşınızda olacağız. Günün ilk gelişmesi ise şu şekilde olacak. Maalesef trafik canavarı yine durmadı. Ordu'nun Ünye ilçesinde meydana gelen trafik kazasında bir kişi yaşamını yitirdi, iki kişi de yaralandı.
Ordu'nun Ünye ilçesindeki trafik kazasında bir kişi öldü, iki kişi yaralandı. Ünye'den Samsun istikametine gitmekte olan Tamer Kaya yönetimindeki hafif ticari araç ile aynı yönde seyreden otomobil Gölevi mahallesinde çarpıştı. Çarpmanın etkisiyle hafif ticari araç yol kenarında ağaçlık alana savruldu. Kazada sürücü Tamer Kaya olay yerinde hayatını kaybederken otomobil sürücüsüyle aynı araçta bulunan bir kişi de yaralandı. Kaya'nın cesedi Ordu Büyükşehir Belediyesi Ünye İtfaiye Grup Amirliği ekipleri tarafından araçtan çıkartıldı. Yaralılar ise yüz on iki acil servis ekiplerince özel bir hastaneye sevk edildi. Kazayla ilgili soruşturma başlatıldı.
Vatandaşların ucuz sebze ve meyve alabilmesi için bugün Samsun'da üç ilçede yedi noktada tanzim satış noktaları kuruldu. Vatandaşlar artık Samsun'da ucuz sebze ve meyve satın alabilecekler.
Vatandaşların ucuz sebze ve meyve alabilmesi için Samsun Büyükşehir Belediyesi'nce üç ilçede yedi noktada bugün tanzim satışlar başladı. Tanzim satışlara vatandaşlar ilk günden yoğun ilgi gösterdi. Türkiye'de birçok büyük şehirde uygulanan tanzim satışlar Samsun'da da faaliyete geçti. Büyükşehir Belediyesi'nce faaliyete geçirilen tanzim satış yerleri vatandaşlara sebze ve meyveleri ucuz fiyata satacak.
Gün içerisinde on bir ila on dokuz arasında faaliyet gösterecek olan tanzim satış noktalarında fiyatlar ise şu şekilde. Elma üç lira, soğan iki lira, patates iki lira, patlıcan dört buçuk lira, biber altı lira, domates üç lira, salatalık dört lira, nohut iki kilogramlık poşetler halinde on bir lira, yeşil mercimek iki kilogramlık poşetlerde dokuz lira, pirinç on iki lira.
Samsun'da başlayan tanzim satışlarını değerlendiren Samsun Pazarcılar ve Manavcılar Odası Başkanı esnafın mağdur olacağını söyledi.
Samsun Sabit Pazarcılar Manavcılar Esnaf Odası Başkanı Muhammed Yazıcı, Samsun'da yedi farklı noktada kurulan tanzim satışları hakkında Samsun Medya Grubu'na özel açıklamalarda bulundu. Samsun'da başlayan tanzim satışlarını değerlendiren Başkan Yazıcı, Samsun'da pazarcı esnafı mağdur olacak, devletimizin bunu yapmaması lazım diye konuştu.
Bu tanzim yerlerinin kurulması, eskiden de tanzim yerleri vardı. Ama eskiden şu şekildeydi, mantıklısı o zamandı. Örneğin biz bir pazarcı olarak giderdik, illerimizden sebzemizi, meyvemizi getirirdik, belediye rusumunu öderdik, tanzim yerinde satış yapardık. Ama şu anda Sayın Cumhurbaşkanımız bu şekilde yapmıyor. Türkiye'de bizim üç yüz otuz bin kayıtlı esnafımız var, federasyonun kayıtlı. Bu beş yüz bini geçer kayıtsızdan beraber. Şimdi öyle bir şey yaptılar ki, yani ciddi anlamda bize zarar veriyorlar. Yani bugün iki gün evvel ben Alanya'yı aradım. Muzun kilosu altı iki yüz altı buçuk toptan. Dün akşam da haberleri de seyrediyorum. İstanbul'da altı buçuk lira parakende tanzim yerlerinde. Şimdi devletimiz bunu yapmaması lazım. Çünkü aşağı yukarı bir milyondan fazla insan bu işte geçimini sağlıyor. Malları zararına satıyorlar. Çok mağdur durumda esnafımız. Yani bugün çoğu arkadaşımla görüştüm. Mal da almayacağız dediler. Başkanım nasıl mal alalım, nasıl satalım? Tanzim yerleri açılıyor. Şimdi birazdan gidip gezeceğim, fiyatlara bakacağız. Hatta şunun da duyumunu aldım. Buradan yetkililer işte sebze halinden görüşmüşler, bize ucuz mal verin, ucuz satacağız. Ya böyle bir mantık var mı ya? Bunun sebzenin, meyvenin yetiştiği yer Antalya. Oradan fiyat alınsın, buradan kıyaslansın. Zararına mal satıyorlar. Bir baba oğluna böyle bir eziyet çektirir mi? Yani bize resmen eziyet çektiriyorlar ya. Ya şimdi düşünün, bir pazarcının üniversite okuyan iki tane üç tane öğrencisi var. Kirada duruyorsa, bu işten geçiniyorsa nasıl ayakta duracak? Yani ciddi anlamda rahatsız ama bu öyle devam ediyor ki Cumhurbaşkanımıza yanlış bilgi vermişler. Yani bu şekilde yoksa bizimle uğraş, uğraşmaz diye düşünüyorum.
Banka borcunu ödemediği gerekçesiyle Samsunlu bir vatandaşın ne borcu var ne de borcunu ödeyebileceği bir banka var.
Samsun'da kara listeye alınan ve bu yüzden kredi çekemeyen vatandaş yetkililerden yardım istiyor.
iki bin on dördün altıncı yedinci ayında Kredi Bankası'na gittim ben kredi almak için. Bana dedi ki oradaki bayan, siz dedi iki bin on dördün altıncı yedinci ayında on on yirmi bin lira kredi çektiğiniz gözüküyor dedi. Parayı ödememişsiniz, takibe düşmüşsünüz deyip bize
Banka borcunu ödemediği gerekçesiyle kara listeye alınan vatandaşın ne gözüken borcu ne de ödeyeceği bir banka var.
Samsun'a, Bafra'ya maalesef iki tarafta takipsiz kararı çıktı. Olay meydana çıkmadı. Borcum gözüküyor. Bütün bilgilerim doğru. Yalnız banka yok.
Bafra ilçesinde yaşanan ilginç olayda iki bin on dört yılında bankaya kredi çekmek için giden iki çocuk babası Şenol Erken aldığı cevap karşısında şaşkına döndü. Erken'e bankadan iki kere onar bin lira kredi çektiği ve yirmi bin lira parayı ödemediği gerekçesiyle kredi alamayacağı söylendi. Şoke olan Erken, herhangi bir bankadan kredi çekmediğini ve böyle bir borcunun da olmadığını görevliye söyleyerek yanlışlığın bir an önce düzeltilmesi için girişimlerde bulundu.
Ben bu Merkez Bankası'ndan kredi falan kullanamaz hale getirdiler beni. Benim önümün açılmasını istiyorum. Yani ben de bir vatandaşım, Türkiye vatandaşı olarak da bana da kanunun verdiği haklardan yararlanabilmem için bankalardan maalesef bu yüzden yararlanma faydamız, yani şansımız hiç olmuyor. Kredi çekemiyoruz yani, önümüz komple kapandı. Bankaların hiçbir şey yapma şansımız da yok. Bu bizi komple engelledi yani. Vatandaşlık hakkımızı komple öldürdü. Ee, bizim ismimiz, cismimiz şu anda zaten belli. Yani genel merkezden de düzeltilmesini istiyorum yani. Normalde ben de vatandaş olarak bankalardan hakkımın da geri verilip bunlardan faydalanmak için yani ne gerekiyorsa kanun onlara yapmasını istiyorum ben de.
Samsun'da Cumhur İttifakı adayı Atakum Belediye Başkan adayı Zihni Şahin, Atakum Belediyesi çalışanlarını ziyaret etti. Cumhur İttifakı AK Parti'den Atakum Belediye Başkan adayı olan Zihni Şahin bu ziyarette önemli mesajlar verdi.
Samsun'da Cumhur İttifakı'nın AK Parti'den Atakum Belediye Başkanı adayı olan Zihni Şahin, Atakum Belediyesi'ni ziyaret etti, tüm personele önemli mesajlar verdi. Başkan Şahin, işçimizin, emekçimizin bizden yana gönlü rahat olsun, kimse endişe duymasın dedi. Seçim çalışmalarını yoğun bir şekilde sürdüren Başkan Zihni Şahin, ilk olarak Atakum Belediyesi'nin yeni mahallede bulunan Fen İşleri Şantiyesi'ni ziyaret etti. Burada işçilerle kahvaltı yapan Başkan Şahin, daha sonra Atakum Belediyesi hizmet binasına geçerek çalışan personelle bir araya geldi. Burada da memur, işçi ve diğer çalışanlara önemli mesajlar veren Başkan Zihni Şahin, belediye başkanlığım boyunca haksız yere işten çıkarma gibi bir günahım asla olmamıştır ve olamaz da. Biz ancak çalışanlarımızın daha iyi şartlarda çalışmasını isteriz. Bu konuda endişe duyan tek bir personelimiz dahi olmasın dedi.
İlkadım Belediye Başkanı aynı zamanda Cumhur İttifakı AK Parti'den İlkadım Belediye Başkan adayı olan Erdoğan Tok'un daha önceden müjdesini verdiği Anadolu Mahallesi'nde doğalgaz çalışmaları başladı.
Cumhur İttifakı AK Parti adayı ve İlkadım Belediye Başkanı Erdoğan Tok'un daha önce müjdesini verdiği Anadolu Mahallesi'nde doğalgaz çalışmalarına başlanıldı. Bazı yasal engellerden dolayı doğalgaz verilemeyen İlkadım'ın Anadolu Mahallesi artık doğalgaza kavuşuyor. İlkadım Belediye Başkanı Erdoğan Tok'un uzun uğraşları sonucu doğalgaz çalışmalarına başlanan Anadolu Mahallesi'nde kısa sürede her eve doğalgaz verilebilecek. Mahalleli olarak uzun yıllar doğalgaz beklediklerini belirten Anadolu Mahallesi Muhtarı Şerif Yavşan, başta İlkadım Belediye Başkanı Erdoğan Tok olmak üzere emeği geçen herkese teşekkür etti.
Mahallemiz hak ettiği bir olaya hizmete kavuşmuş oldu bu arada. Uzun yıllardır Samsun'da doğalgaz olmasına rağmen Anadolu Mahallesi doğalgaz olmayışı bizleri üzüyordu. Bundan dolayı mahallem ve şahsım adına bütün emeği geçenlere, başta İlkadım Belediye Başkanı Erdoğan olmak üzere bütün emeği geçenlere herkese sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Mahallemize hayırlı olsun.
Bizim Anadolu Mahallesi daha önceki e, plansız e, yerleşim alanı olan bir mahallemiz idi. Tabii e, yasal olarak e, e, Samgaz, doğalgaz planlı olmayan bir yere e, doğalgaz bağlayamıyor. Yasal bir engeli vardı. Biz bununla ilgili bununla ilgili büyük bir e, çalışma gerçekleştirdik. Büyükşehir Meclisimiz ve İlkadım Meclisimizden şu andaki Anadolu Mahallesi'nin olduğu şekliyle bir planlama yapmak e, suretiyle yollarını planlara işledik ve bugün itibariyle elhamdülillah yıllardan beri doğalgaz sorunu olan Anadolu Mahallemizi doğalgazla buluşturuyoruz. Bugün ilk kazmayı bugün vurdular. Hızlı bir şekilde hemen on beş yirmi gün bir ay içerisinde bütün sokaklarından inşallah doğalgaz boruları döşenmek suretiyle vatandaşlarımızın bu sorunda çözüme üretmenin mutluluğunu yaşıyoruz. Halkımız gerçekten bizlere çok teşekkürlerini ifade ediyorlar. Ee, bu vesileyle de şimdiden e, o mahalle halkımıza bu doğalgazımızın hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum.
Samsun'da kurulan ve e, vatandaşların ucuz sebze ve meyve almasını sağlamak amacıyla oluşturulan tanzim satış noktaları ile ilgili Samsun Büyükşehir Belediye Başkanı Zihni Şahin açıklama yaptı. Şahin, ekonomik saldırılara karşı vatandaşın mağdur olmayacağını söyledi.
Sebze ve meyve fiyatlarında yaşanan fiyat artışlarını önlemek amacıyla kurulan tanzim satış noktalarının Samsun'daki adresleri belli oldu. Samsun'da yedi farklı bölgede tanzim satış noktaları bugün hizmete girerken Büyükşehir Belediye Başkanı Zihni Şahin'den açıklama geldi. Başkan Şahin, Türkiye üzerine oynanan oyunlar ekonomik saldırılarla sürüyor. Halkımızı bu saldırılara karşı korumak zorundayız dedi. Başkan Zihni Şahin, Cumhuriyet Meydanı Atatürk Parkı girişinde kurulan tanzim satış noktasını ziyaret etti. Burada vatandaşlarla bir araya gelen Başkan Şahin, tanzim satış noktaları uygulaması ile ilgili açıklamalarda bulundu. Başkan Şahin, özellikle son dönemde sebze ve meyve fiyatları üzerinde yaşanan spekülatif fiyat artışları karşısında vatandaşların mağdur olmaması amacıyla hükümet politikası olarak gündeme gelen tanzim satış uygulaması Samsun'umuzda hayata geçiyor. Satışların yapılacağı noktalar belirlendi ve yedi noktada tanzim satışları bugünden itibaren gerçekleştirilecek. Amacımız halkımızın kendi ihtiyacını buradan temin etmesi ve sıkıntılı dönemlerinde halkımızın aile ekonomisine destek sağlamaktır. Bunu yaparken de esnafımızı da düşünmek zorundayız. Onların da mağdur olmasına izin vermeyiz dedi.
Tekkeköy Belediye Başkanı aynı zamanda Cumhur İttifakı AK Parti'den Tekkeköy Belediye Başkan adayı olan Hasan Togar, imarı tamamlanan tüm mahallelere doğalgaz verilmesi için gerekli protokolü imzaladı.
Tekkeköy Belediye Başkanı ve Cumhur İttifakı Tekkeköy Belediye Başkanı adayı Hasan Togar, söz verdiğimiz gibi imarını tamamladığımız tüm mahallelerimizi doğalgazın konforu ve rahatlığıyla buluşturuyoruz dedi. Başkan Togar, Samgaz Yatırım Müdürü Hakan Baltaoğlu ve İşletme Müdürü Murat Aras ile birlikte Tekkeköy ilçesi İstiklal Mahallesi, Kirazlık Mahallesi, Çay Mahallesi ve Havuzlar Mahallesi başta olmak üzere imarı tamamlanan tüm mahallelere doğalgaz verilmesi için protokol imzaladı. İmar çalışmaları tamamlanan mahallelerin doğalgaza kavuşacağı müjdesini veren Başkan Togar, söz verdiğimiz gibi imarını tamamladığımız tüm mahallelerimizi doğalgazın konforu ve rahatlığıyla buluşturuyoruz dedi.
Karadeniz halkı tarafından oldukça sevilen turşu yeni çeşitleriyle de ilgi odağı olmaya devam ediyor. Samsunlu bir turşucu, turşucu hem muzun hem çileğin hem de kavunun turşusunu kurarak ilgi çekmeye devam ediyor.
Samsun'da bir turşucu, nar, muz, çilek ve kavunun da bulunduğu altmış beş çeşit meyve ve sebzenin turşusunu kurdu. Karadeniz halkı tarafından oldukça sevilen ve tüketilen turşu yeni çeşitlerle ilgi çekiyor. Genellikle lahana, biber ve salatadan yapılan turşulara alışkın olan vatandaşlar, muz, nar, çilek ve kavun gibi meyvelerin turşusunu görünce şaşkınlıklarını gizleyemiyor. Vatandaşlar hayatlarında ilk kez gördükleri meyve turşularını tatmak istediklerini de söylediler. on beşi meyveden altmış beş çeşit turşu yaptıklarını belirten işletme sahibi Zakir Tozlu şunları söyledi.
Tek turşusu olarak e, tezgahımızda altmış beş çeşit turşumuz var. E, bunun on beş çeşidi meyvelerden oluşuyor. Ve genelde de zaten sirkeden yapıyoruz. Çünkü biz sirkeyle turşunun daha güzel olduğunu düşünüyoruz. Halkımıza bu şekilde hizmet ediyoruz. Yani bizim yaptığımız işte muz turşumuz, kamkat turşumuz, işte ilk ve tek diyebileceğim çilek turşumuz, ayvasından narına, mandalinası, işte Trabzon hurması, bu şekilde çeşitlerimiz işte gün ve gün üstüne koyacağız. E, halkımız bunu hem ilginç görüyor hem ilk kez görmüş olmanın bir şokunu yaşıyorlar. E, bu da bizi memnun ediyor zaten. E, Karadeniz halkı ve Samsun halkı da zaten turşuya ilgililer. Yani hepsini bekliyoruz. En çok hangi meyvenin? Limon, ayva, mandalina, yani hepsini satıyoruz desem yeridir. İşte kamkat o şekilde. Çileği daha yeni yaptık zaten. Onun da taliplerini bekliyoruz.
İlk defa bazı meyvelerin turşusunu gördüklerini belirten vatandaşlar ise muzun, mandalinanın, çileğin ve narın turşusunu ilk defa gördük. Bunların da turşusu olur mu dedik. Bu lezzetleri tatmakta fayda var diye konuştular.
Mandalinayı falan ya, muz falan turşusunu ilk defa gördüm canım. Bu ne kadar güzellik böyle ya. Allah Allah. Ayvanın turşusu oluyor. Muzun turşusu oluyor. Mandalinanın olmuş. Şu neymiş bak, her çeşit var çok şükür. Biz hiç yemedik meyve turşusu. Bundan sonra yiyeceğiz inşallah.
Sporda yaşanan gelişmelerle devam ediyoruz. Samsun'un ev sahipliği yaptığı iki bin on dokuz Avrupa Salon Okçuluk Şampiyonası tüm heyecanıyla devam ediyor.
Okçuluk Milli Takım Teknik Direktörü Göktuğ Ergin, Dünya Okçuluk Federasyonu tarafından düzenlenen ve Samsun'un ev sahipliğini yaptığı iki bin on dokuz Avrupa Salon Okçuluk Şampiyonası'ndan birçok madalya kazanıp Türkiye'yi en iyi şekilde temsil etmek istediklerini söyledi.
Dünya Okçuluk Federasyonu tarafından düzenlenen ve Samsun'un ev sahipliğini yaptığı iki bin on dokuz Avrupa Salon Okçuluk Şampiyonası devam ediyor. İlk Adım Okçuluk Salonu'nda iki Mart'a kadar sürecek olan şampiyonaya yirmi beş ülkeden yüz seksen dört sporcu katılıyor.
on yedincisi düzenlenen iki bin on dokuz Salon Avrupa Şampiyonası ülkemizde Samsun'da gerçekleşiyor. Samsun Okçuluk Tesislerinde gerçekleştirdiğimiz ilk uluslararası yarışma bizim için, Okçuluk Federasyonu için çok önemli bir yarışma. Bütün dünyaya, bütün Avrupa'ya buradaki salonumuzu, tesislerimizi göstermeye, anlatmaya çalışıyoruz. Bakanlığımızın Türk sporuna yapmış olduğu yatırımları tanıtmaya çalışıyoruz. Milli takımımız yirmi dört sporcudan oluşuyor. Makaralı yaylar ve klasik yaylarda hem bayanlarda hem erkeklerde her kategoride üçer sporcuyla sekiz kategoride yarışacak sporcularımız. Sıralama atışları henüz başladı. Sabah seansı şu an devam ediyor. Genç erkeklerde ve e, genç bayanlarda hem makaralı yayda hem klasik yayda sporcularımız e, atışlarını sürdürüyorlar. on iki otuza kadar bu, bu mücadele devam edecek. Öğleden sonra büyükler kategorisi yarışacak. Yarın da bireysel elemelerimiz var. Buradan alabildiğimiz kadar fazla madalya alıp ülkemizi en iyi şekilde temsil ederek ayrılmak istiyoruz. Burası müstakil bir yarışma, tamamen kendi içerisinde Avrupa şampiyonluğu belirleyecek olan, Avrupa şampiyonluğu unvanı verecek olan ama geleceğe dair herhangi bir şekilde dünya sıralamasına veyahut da olimpiyatlara bir katkısı olmayan bir yarışma.
Yılport Samsunspor futbolcular Sam, Sakarya İlkokulu'nu ziyaret etti. Minik öğrencilerin büyük sevgisiyle karşılanan futbolcular öğrencilerin formalarını imzaladı, onlarla yakından ilgilendi.
Yılport Samsunsporlu futbolcular Değişim Bir Adımla Başlar projesi kapsamında Sakarya İlkokulu'nu ziyaret etti. Minik Samsunsporluların büyük sevgi gösterisinde bulunduğu oyuncular öğrencilerin formalarını imzaladı. Sakarya İlkokulu sınıf öğretmenleri Afife Boyar ve Derya Sağlam, üç D ve üç E sınıfı öğrencilerinin oluşturduğu Değişim Bir Adımla Başlar projesi kapsamında Yılport Samsunspor Başkan Yardımcısı Emin Kar, basın sözcüsü Suat Çakır ve oyunculardan Enes İslam İlkin ile Nurullah Aslan minik öğrencilerle buluştu. Okul müdürü Mehmet Sakan'ın da bulunduğu etkinlikte öğrenciler kendi imkanlarıyla aldıkları Samsunspor formalarını Enes İslam İlkin ve Nurullah Aslan'a imzalattı.
Öğretmenlerimizden Afife Boya ve Derya Sağlam'a bir farkındalık oluşturmak amacıyla Değişim Bir Adımla Başlar projesini e, uygulamayı kendilerine önerdim. Sınıf bütünüyle birlikte bir takımın formasını giyecek ve onunla birlikte farklı farkındalığını oluşturmak amacımızdı. Ben bunu e, iki tane arkadaşımla paylaştığım zaman çocuklarla da paylaştık. Çocuklarla şu e, cevabı almam bizi çok gururlandırdı. Biz Samsunluyuz, Samsunspor'un formasını giyeriz dediler. Çocukların kendileri para biriktirerek Samsunspor'un e, formasını almak için E, yarış ettiler ve tüm çocuklarımız Samsunspor'un formasını giyerek farkındalık oluşturmak amacıyla Samsunspor'umuzun varlığının şehrin bir e, parçası olduğunu yaşatmak amacıyla e, formamızı giydik ve okulda bu şekilde gezerek kendilerinin farklı olduklarını gösteriyorlar.
Okul müdürü Mehmet Saka, Emin Kar, Suat Çakır ve oyunculara nazar değmemesi için nazar boncuğu hediye etti.
E, nazar değmemesi için de e, bizim Türk adet, gelenek ve göreneklerimizde vardır. Nazar boncuğu takılır. Bu e, iki futbolcumuza iki futbolcumuza nazar boncuklarını takacağız ama
Başkan Yardımcısı Emin Kar ve basın sözcüsü Suat Çakır ise okul müdürü Saka'ya forma ve projeyi gerçekleştiren öğretmenler Afife Boyar ve Derya Sağlam'a da atkı armağan etti.
Bir şehrin, bir şehrin takımı mutlaka en iyi yerde olmalı ki o şehre ekonomik katkısı olsun. Onun için de Samsunspor'un e, Türkiye liglerinin en iyi yeri olan e, birinci ligin liderliğinde görmek en büyük dileğimdir, isteğimdir. Bu, bu şehrin e, ekonomisine katkı sağlaması amacıyladır. Bu.
Değerli izleyenler, akşam bülteninde Samsun'dan, Karadeniz bölgesinden ve Türkiye'den yaşanan önemli gelişmelerle karşınızda olduk. Yarın yine aynı saatte akşam bülteninde görüşmek üzere.